Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Koçtaş'ta satılan elektrikli şömine fiyatları ve modellerine bu videoda beraber bakacağız. Sizler bir taraftan elektrikli şöminemizin modellerini incelerken ben de sizlere fiyatlarını aktarıyor olacağım. Ekranda görmüş olduğunuz Koçtaş'ta satılan elektrikli şöminemizin fiyatı dokuz yüz elli T L. Bu elektrikli şöminemiz güzel, görmüş olduğunuz gibi fiyatı dokuz yüz T L, uygun modellerden bir tanesi. Ekranda görmüş olduğunuz elektrikli şöminemiz büyükçene geniş bir elektrikli şömine, fiyatı iki bin T L. Bu ekranda görmüş olduğunuz yine büyük bir elektrikli şöminemiz var. Fiyatı iki bin iki yüz T L. Tabii ki elektrikli şömine alacaksınız. E, fiziksel mağazalardan bakarak almanızı tavsiye ediyorum. İnternetten de alabilirsiniz. Fakat internetten alırsanız tabii ki şömine büyük olduğu için, e, kargoda sıkıntı çıkacaktır. O yüzden, e, sizin fiziksel mağazalardan almanızı tavsiye ederim. Bu videomuzda sizlerle birlikte Koçtaş'ta satılan elektrikli şömine modellerine ve fiyatlarına birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.